Tamamdır abi.
Yolun ortasında buradan şuradan geldi, şuradan önümüze döndü.
Sağ şeritte geliyordunuz değil mi?
He?
Bir de.
Siz hangi araçtasınız?
Bir ifade veriyorsun.
Ben kırmızıdayım.
Bekle.
Kırmızı arkadaki araçtasınız. Doğru mu?
He şurada he.
Sürücüsü siz değil miydiniz aracın?
Yok benim sürücü he.
Aa babam.
Babanız mıydı?
He.
Tamam.
Araba benim adıma ait, babam sürüyordu.
Tamam, tamamdır. Tamam.
He, buradan vurunca o şöyle gitti. Biz o şeye girdik.
Tamam.
He.
Ehliyetini alayım bir güzel sen.
Arkadan değil yandan vurduk. Yanına döndü.
Ve arabayı süren babamdı
Yandan vurdu, sen de şuraya çarptın.
He.
abi.
Kaçtım.
Baba mıydı?
Nerede vurdun
Abi
Aynen babamdı.
araba?
ehliyetini alayım.
Ehliyetini ver abi baba.
Söyleyeyim mi ben size şeyini?
Alo.
TC'sini.
Efendim. Babam annemi yüksek ihtisasa kaldırdılar.
Abi Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranı biliyor musun?
Babam da bizi bırakmadı.
Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranı.
Şey yapıyoruz. İfade veriyoruz burada. Bilmiyorum, iyi işte.
Şimdi yavaştan üfle abi.
Tamam, ankete girmeyin.
Devam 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 devam. Yeterli abi.
Ankete girmeyin. Solda dörtlü yak.
Sağdaydı.
Dörtlüğü yaktım.
Sağdaydım sağdan.
Sağdan sola doğru dönüyordu.
Şöyle.
Sinyalımı yaktım.
Arkadan vurmadım, yandan vurdum.
Solda yakıyorsun, yavaşlıyorsun dörtlüyü.
Arkadan vurmadım.
Tabii tabii.
Şimdi ehliyetini alabilir miyim?
Arkadan vurmadım, yandan vurdum.
Sağdan dönmedin yani.
Ehliyetim evde kalmış. Kimliğin yanında mı? Yok. Dur baba neyse. Nereden bileceğim ben seni?
Sen şimdi sağdan dönmedin, doğru mu?
Sen de askeri personel.
Murat Bey sağdan dönmediniz, doğru mu?
Hayır.
Yani sola yanaştınız, soldan döndünüz.
Soldan geliyor. Tabii soldan geliyor.
Ne kadar geriden yanaştınız sola?
Bizde bir şey yok abi. Arabayla gelirken önümüze araba kırdı.
Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaranı söyler misin?
Bir yandan sola döndü.
357.
Kavşağa döneyim derken kurtaramadı, arkadan vurdu.
Şu kullanılan petrolün oradan o kadar var mı?
Dur abi. Araba geldi.
Sola yanaştın.
Aynen tam orada yanaştı. Annem, babam, ben abi.
Şimdi Murat Bey, bir tek Derya Suçelik mi yaralı?
İfade veriyor.
Tamam. Şuraya doğru direksiyonu çevirsene.